Herkese tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Eğer ilk defa geliyorsanız merhaba, ben Eda. Bugün odamın farklı bir yerinden e, karşınızdayım. Şu an yerde oturuyorum. Ama konumuz bu değil. Bugün sizlerle birlikte sekiz ay sonrasında ilk defa bir alışveriş videosu çekiyorum. E, çünkü dedim ki hani sekiz ay olmuş, bari böyle birazcık bir alışveriş videosu çekeyim dedim. E, şimdi sizlere Ağustos ayından beri aldıklarımı göstereceğim. Bayağı bir ay oldu anlayacağınız kadarıyla. Bunların hepsini halen daha bulabileceğinizi düşünüyorum. Ee, galiba bir iki tanesi hariç. Onun dışındakilerini zaten videoda olan ve linkini bulabildiğim hepsini açıklama kutusuna bırakacağım. Bu bir denemeli bir alışveriş videosu olacak. O yüzden e, şöyle biraz daha şöyle durayım ki buraya e, üstümdeki görüntülerini koyabileyim. O yüzden böyle bir ortalamayacağım <laughs> görüntünüzü. Çok uzatmadan hemen başlamak istiyorum. Çünkü sonra çok uzatıyorsun Eda oluyor ve ben hiç sevmiyorum. O yüzden hemen başlayalım. İlk olarak e, aksesuarlarla başlayacağım. E, zaten çok az bir aksesuar var. Genel olarak hep üstüme bir şey almışım. Bir tane pantolon var. Onun dışındaki hepsi mont veya kazak falan. E, o yüzden en azından bir başlayalım dedim. Şöyle bir bel çantası almıştım. Bunu alalı bayağı oldu, işte Ağustos'ta almıştım diye hatırlıyorum. Çok uygun fiyatlı bir bel çantasıydı. Bu kadar kullanacağımı da düşünmüyordum açıkçası. Alacak çanta bulamadım, üstüme uyacak bir çanta bulamadım da direkt bunu alıyorum. Çok kolay oluyor. Duruşu şu şekilde. Markasını hatırlamıyorum. Bagmori miydi? Tam hatırlamıyorum. Uzatma kısmından uzatabilirsiniz. Bu yüzden montunuzun üstünden de çok rahat oluyor yani. İçi de göründüğünden çok daha büyük. Kumaşı böyle biraz değişik bir kumaş. Ama çok memnunum. E, fiyatına göre özellikle aşırı kaliteli olduğunu düşünüyorum. Ve içine çoğu şeyimi sığdırabiliyorum. İçini şöyle göstereyim. Böyle. Yani bayağı bir şey sığıyor. Yani cüzdan, işte dezenfektanınız, <laughs> kulaklığınız olabilir, işte anahtar falan her şey sığıyor. Çok kullanışlı. Bunu bayağı seviyorum o yüzden. Ee, hazır üstümdeyken de şu e, takmışken daha doğrusu yüzüğümü de göstereyim. Böyle bir yüzük almıştım. E, bunu yakın zamanda aldım. Son zamanlarda böyle yüzük kullanmak daha fazla istiyorum. Çünkü eskiden yüzük beni rahatsız ederdi ama şu sıralar böyle yüzüğün hani duruşunu çok beğeniyorum. E, bunu çok hoşuma gitti. Ayarlanabilir. Bu yüzden neredeyse tüm parmağını, yani herhangi bir parmağınıza takabilirsiniz. Çok kullanışlı. Bu hepsinin linki olacak aşağıda. Böyle bu gerçek gümüş bu arada. Ben bunu indirimdeyken yakalamıştım ve çok uygun bir fiyata almıştım. Herhalde böyle otuz beş miydi, öyle bir şeydi. Bence hani bir gümüş bir yüzük için uygun bir fiyat. Sonra bir çanta daha göstereceğim. Bunu aslında Temmuz'da falan aldım ama baktım halen daha linki var ve kullandığımdan beri bayağı bir kişi soruyor bana. Bunu ne zaman kullansam hep bir soru alıyorum genelde. Bildiğiniz üzere bu yazın böyle zincirli çantalar falan bayağı modaydı işte bu Bershka'da falan. Ben bunu Addax'tan almıştım. Çok daha uygun bir fiyata almıştım ben de. Ee, çok kullanışlı yine dediğim gibi. Bazen şu zinciri ters dönüyor yani kolunuzdayken o birazcık rahatsız ediyor. Ama onun dışında içi falan bayağı büyük. Şöyle göstereyim içinde.
İçi, içinde şu an bir tane fiş var. İçi bayağı büyük. Ee, ve çok kullanışlı dediğim gibi. Bunun kolu ayarlanabilir değil. Şu şekilde duruyor kolda. Şöyle bir göstereyim. İşte bakın yine oldu aynısı. Böyle bazen bir geriye gidiyor. Ama duruşu bence çok güzel. Ve hani hem spor hem şık hem de bence bir hani kombinize bir hareket katıyor o zincir. Ben zinciri çok severim zaten. Hani pantolonları da bazen takıyorum. İşte ne bileyim kolye olarak da zincir takmayı çok severim. Zincir bence çok güzel bir detay. O yüzden bunu bayağı severek kullanıyorum. Galiba bunun başka bir rengi daha vardı, hatırlamıyorum ama e, yani uzunluğu falan çok güzel bence. Tam böyle hani biraz da aşağıda ya, böyle şurada olmasını ben çok sevmiyorum. Biraz rahatsız ediyor ama böyle olması çok rahat oluyor. E, çok da kaliteli. Bayağı memnunum bundan. Sonra bir tane gözlük aldım kendime bu yazın. E, güneş gözlüğü ve hani en kurtarıcı e, parçalarından biri oldu. Keşke bunu ne bileyim Haziran'da falan görmüş ve bulmuş olsaydım. Ben bunu Ağustos'un başında almıştım. Aşırı güzel bir gözlük. Şimdi hemen takacağım, bekleyin. Bence herkese olan bir gözlük. Herkesin yüzüne uyar yani ve çok böyle klas duruyor. Hani bence çok klas duruyor. Çok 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 seviyorum. Şöyle biraz daha böyle ince ve duruşu falan bence gerçekten çok güzel. Ee, çok kaliteli. Şuralarında aslında e, şöyle hani askı var ya, gözlük askıları. Onun için de böyle yer var ama ben hiç kullanmadım onu. Onun dışında böyle hani hem kafanıza taktığınızda da çok güzel duruyor. Ben hani bilmiyorum, biraz saçma mı bilmiyorum da kafamdaki duruşuna da bakarım gözlüğün. Çünkü genelde kafamda oluyor hani güneş <laughs> olmadığında. O yüzden ben aşırı seviyorum. Her kıyafet oluyor, her şekilde oluyor. Yani çok kullanışlı ve bence çok güzel bir gözlük. Markasının zaten diğer gözlükleri de çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ee, bunu aldığıma o kadar memnunum ki hani aldıklarım arasında en sevdiğim, yani ilk beşe girer diye düşünüyorum. Çok güzel. Hatta ilk üçe girer yani. Ee, bayağı seviyorum. Bir makyaj almıştım. Makyaj almıştım. Düşün, o kadar, o kadar makyaj malzemesi almıyorum ki. Hani o yüzden e, bu uzun zaman sonrasında aldığım hani ilk makyaj ürünleri. Bunu da bildiğiniz üzere işte Missha diye bir marka var. Hani biliyor musunuz bilmiyorum. Son zamanlarda çünkü herkes söylüyordu yani. Ben de meraktan almıştım. Missha da kedimin adısı bu arada. Bu bir Kore markası. Ee, bir tane aldığını bir de rujunu aldım ben. İşte bendekilerin numarasını aşağıya yazayım şu anda çünkü onu bularak vakit kaybetmeyeyim diyorum. Ee, bu allık böyle daha işte fuşya gibi. Ben böyle çok pembe allıkları daha çok seviyorum. Son zamanlardaki videolarımda ve fotoğraflarımdaki allık zaten bu. Son bir, bir iki haftadır. Ee, ben bunu yine indirimdeyken almıştım. Çok böyle çok güzel kokuyorlar ve kalıcılıkları çok yüksek. Gerçekten çok yüksek. Yani özellikle allığın kalıcılığı çok yüksek. Hani sürüyorum ve akşam geldiğimde hala allık duruyor. Ruj konusunda çok emin değilim. Çünkü rengi galiba bana çok olmadı. Ama ruj kendi başına hani özellikleri bakımından mükemmel bir ruj. Sadece renginin bana çok gitmediğini düşünüyorum. Bendeki B E sıfır bir numara.
Ee, daha böyle hani nektari renginde kaldı bende. Bilmiyorum. Dudak rengi ruju çok etkileyen bir şey. Ama çok güzel kokuyorlar yani. Hani bir bakabilirsiniz. Bunu da yine indirimdeyken almıştım ben. Evet, şimdi kıyafetlere geçebilirim. Ee, bu aldığım çanta, işte aksesuarlar falan bu kadardı. Elime geldikçe şuraya yığdım, göstereceğim hızlı hızlı. O zaman başlayalım hemen. Bir dolaptan aldığım bir ürünle başlayayım ilk başta. Dedim yani bazıları belki linklerde yoktur diye. Bu büyük ihtimalle yoktur çünkü ben bunu dolaptan aldım. Ee, sanırsam eski sezon bir ürün. Zara'nın şöyle bir çok kalın bir siveti diyeceğim. Sivet mi bilmiyorum ama mesela sonbahar akşamlarında veya işte kışın sabah falan, yani öğle saatlerinde e, mont olarak bile kullanılabileceğini düşünüyorum. Çünkü çok kalın. Hani şöyle göstereyim. Bayağı kalın. Ben çok beğendim. Şu işte fermuarını vesaire çok beğendim. İçine böyle beyaz siyah bir tişörtle falan çok güzel duruyor bence. Kollarını da şöyle kıvırmıştım en son kullandığımda. O yüzden bence böyle e, kıvrık da daha böyle spor duruyor. Ki bedeni bu arada medium. E, ben bunu çok beğendim. Yani normalde ben small giyiyorum ama hani dedim ya boş ver medium alayım daha da salaş olur diye düşündüm. Çünkü çok beğenmiştim ve uygun bir fiyat almıştım. Hiç pişman değilim medium olmasından. Daha da böyle salaş oldu hani. Bence çok güzel duruyor. Yani emanet gibi durmuyor üstte yani. Sıradakine geçiyorum hemen. Ee, şöyle bir sivet aldım. Bunu da yine indirimdeyken almıştım. Yani Trendyol, Trendyol'dan bence hepimiz artık bir bıktık. Böyle Trendyol isminden bile bence artık rahatsız oluyoruz. O indirim ve Trendyol iki, yani bu cümlede görmek, görmekten bence hepimiz artık kusacağız. Evet, farkındayım ve ben de hani sizin gibi artık yargı oldu bende de artık Trendyol'u hani duymak bile istemiyorum. Bu aldıklarım da Trendyol ama yani neden? Neden diye sorun. Çünkü birçok markayı kendi altında barındırması ve hani siparişinizin kargonuzu, kargonuzu düzgünce izlemeniz hani çok kolay oluyor her şey. O yüzden hani başka bir internet sitesine bakmaya ihtiyaç duymadığım için aldım ama artık ben de bıktım hani o, o isimle birlikte görmekten. O yüzden söylemeyeceğim. E, Trendyol'dan aldım, indirimden aldım falan demeyeceğim. Çünkü çok rahatsız oluyorum artık, duymak bile istemiyorum. Bıktık yani indirimimizden de Trendyol'dan da bıktık. Ama e, dediğim gibi çok böyle hani birçok markayı altında barındırması ve çok basit, her şeyin çok basit ilerlemesinden dolayı ve istediğimi çok rahatlıkla bulabildiğimden dolayı oradan satın aldım ben de. E, bunu da söylemek istedim. Ufak bir dipnot. E, devam edebiliriz. E, böyle bir sivet aldım. Ben bunun rengini rengini çok beğendim. Rengi çok güzel bence, böyle turkuaz gibi. Son videomda da giymiştim. Orada da merak etmiştiniz zaten nereden aldığımı. Ben böyle bu detaylarını da çok beğendim. Böyle hani görüyorsunuz o detayı şu an. Ne, nasıl anlatabileceğimi bilemedim. Ama bence üstte çok güzel duruyor. Hafif crop. İçine ben böyle beyaz tişörtle giymiştim. Çünkü bayağı crop bir şey. Yüksek bellerle falan çok güzel duruyor. Kotla falan çok hoş olduğunu düşünüyorum. Siyahla da çok güzel olur yani.
Ee, çok böyle kalın değil bu arada. Biraz ince bir sweat yani. Hani içi polar falan değil. Ee, yine böyle bir kazak aldım. Bunu da çok severek giyiyorum. Bu böyle bir kaşkolla birlikte geliyor. Takımlar. Bir de bunun pembe rengi vardı. Ben pembe rengini kendime çok yakıştırmadığım için böyle pudramsı bir renkti. Maviden e, yana kullandım tercihimi. Bu biraz uzun bir e, kazak bu arada. Hani böyle kısa falan değil. Şu kaşkol da böyle hani çok tatlı. Şöyle göstereyim. Biraz daha ince. Çok böyle hani boğacak şekilde bir kaşkol değil. E, rengi çok güzel bence. Renklerini çok beğendim. E, buradaki bu çizgisindeki renk de böyle çok beyaz değil. Böyle daha e, krem, daha sarımsı bir e, kırık beyaz yani. Böyle hani geçişi falan böyle çok göze batmıyor. O yüzden bence çok spor ve çok böyle tatlı duruyor. Yani çok tatlı. Bilmiyorum. Hatta ben bu kaşkolla kazanı birlikte kullanıyorum genelde. Daha da şeker oluyor bence, bilmiyorum. Ben öyle uyumları bazen çok seviyorum. Bazen hiç sevmiyorum. Kendim konusunda ben de şaşkınım. Bendeki yine small beden. Bence bunu da direkt kendi bedeninize alın. Çünkü gerçekten salaş bir model. Hani kısa veya dar bir ürün değil. Bayağı bol ve uzun. O yüzden kendi bedeninize almanızı öneririm. Ee, bir tane böyle bir şapka aldım. Çok güzel. E, Retrobird markasını biliyor musunuz bilmiyorum. Ben çok uzun zamandan beri biliyordum. Kadıköy'deki şubesini çok uzun zamandır gidip bilirim yani. Çok seviyorum e, Retrobird markasını. E, oradan böyle bir şapka aldım. Bu şapkayı da indirimdeyken almıştım. yirmi beş liraya mı ne aldım? Böyle bayağı uygun bir fiyattı. E, bendeki böyle çağlı yeşili diye geçiyor. E, kameradakinden bir tık daha koyu ama çok şeker. E, birazcık kalın geldi bana. Bir takayım size. Çok mu karanlık oldu şu an? Biraz da böyle durayım çünkü çok karanlık oldu gibi geldi. Bugün de hava şansıma gerçekten çok karanlık. Kahve yapmıştım, kahvemi unuttum. Böyle duruyor. Yani birazcık kalın geldi bana. Hani gidip deneyip alsaydım almazdım büyük ihtimalle. Çünkü çok kalın. Yani kafama çok büyük gösterdi gibi hissettim. Şöyle. Ama rengi çok güzel. O yüzden kesin kullanırım gibime geliyor. Yani bir şekilde kullanırım. Siyah montla falan da olur diye düşündüm. Rengini daha size ne kadar net gösterebilirim. Böyle bir rengi var. Aa, evet böyle. Rengi tam olarak böyle. Fiyatına göre zaten bence çok e, normal yani. Hani fiyat, bu daha uygun bir fiyata zaten şapka bulamam. O yüzden mutluyum bundan da. Bir pantolon almıştım. Bunu da alalı bayağı oldu. Bunun hatta Instagram'da falan fotoğrafım var yani. Şöyle e, haki renkte bir pantolon. Ben haki rengi en sevdiğim renklerden biri. Hatta en sevdiğim renk direkt. Bir kere kullandım daha aslında. Ee, niye daha fazla kullanmadım bilmiyorum. Bunu daha fazla kullanma kararı aldım şu an. Çok rahat değil ama çok şık durduğunu düşünüyorum ve çok güzel kombinler yapılabileceğini düşünüyorum. Ben bunu kombinlediğimde üstüme böyle e, gri batik desenli bir sweat ve beyaz tişört ve beyaz botlarla kombinlemiştim. E, çok beğenmiştim o kombinde. Onun dışında böyle siyahla falan da çok güzel olacağını düşünüyorum. Bu pantolonu bayağı severek kullanıyorum. Yani bendeki otuz altı beden. Eğer biraz daha salaş olmasını isterseniz bir beden büyük alabilirsiniz.
E, çünkü böyle hani çok böyle mom, e, mom jean gibi durmuyor işte. Daha böyle hani oturuyor falan, böyle birazcık da kalın bu arada. Tam yani kışlık, hani böyle yazın çok giyilecek bir kumaşı yok. Bunun bayağı bir rengi vardı. Kremi vardı, bordosu falan vardı. Ama ben haki aldım. Onun dışında hakilerden devam ediyoruz. Aldıklarım arasında en çok içime sinen bir ürün daha. Bunu aldığımdan beri kaç kere giydiğimi bilmiyorum bu arada. Addax'tan böyle bir hırka almıştım. Ee, ya o kadar yumuşak bir e, hırka ki çok seviyorum. Bunun şu üstündeki rengini de söyledim. Böyle daha krem, ay krem demişim, gri rengini de söyledim. Çünkü bunu alalı ne zaman aldım? Ağustos'ta falan almış olmam lazım. Ve aldığımdan beri çok giydim. Hani kaç kere giydim bilmiyorum. Durmadan böyle bunu giyesim geliyor. Çok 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 güzel, yumuşacık. Hani fiyatına göre çok bence güzel. Yani çok seviyorum bunu. Rengini de çok seviyorum. Yani alırkenki fotoğrafı modelin üstündeki fotoğrafta daha böyle sert kumaş gibi duruyor. Ama hayır, yani dokunsanız o kadar yumuşak ki yani sizin yerinize dokunuyorum şu an. Yumuşacık, düğmeleri falan da çok güzel. Ben mesela e, düğmeyle hani hırkın aynı renk olmasını beğendim. Bazılarında düğme böyle daha kahverengimki, kahverengimsi bir düğme. Ben öyle sevmiyorum. Ben böyle direkt kendi renginde olması hoşuma gitti. Ufak bir detay ama ben böyle detaylara takılıyorum. Bu hırkayı çok seviyorum. Buna bir şey olursa bayağı üzülürüm yani. Sıradakine geçiyorum. Yine bir haki bir şey, hazır mısınız? Böyle bir mont aldım. Bu montu da ta ne zaman aldım? Ağustos'un sonunda aldım. Bunu Ağustos'un sonunda aldım. Eylül başı gibi. Ee, bu da böyle haki ve bayağı parlak bir e, mont. Bu böyle bayağı parlak olması çok hoşuma gitti. Bu de bunun siyah vardı ama hani ya dedim ki farklılık olsun hani çünkü siyah zaten var yani, siyah gerek yok diye düşünerek böyle bir e, mont aldım. Cepleri falan böyle bayağı büyük, çok rahat. Şu kolundaki şu detay çok hoşuma gitti benim. Kolunun böyle olması mesela yani. Çok da sıcak tutuyor ayrıca ve çok rahat. E, boyu falan da uzun. Yani çok severek kullanıyorum bunu da. E, ve her hareketinizde şu sesin çıkması benim çok hoşuma gidiyor böyle. Sadece böyle cepleri biraz fazla yukarıda. Yani yürürken mesela cebine elinizi sokmak istersiniz ya. Buna sokarken şöyle duruyor eliniz. Ya çünkü tam şöyle yatay değil yani dikey bayağı. O yüzden o tık o biraz zor oluyor ama cebi bayağı büyük. O yüzden her şeyi sığdırabiliyorum. Cüzdan falan bile sığar. Ee, çok severek kullanıyorum. Ben small beden bendeki. Bunun siyah da var dediğim gibi. Aşağıdaki linkten bakabilirsiniz. Çok mutluyum. Bunu bayağı seviyorum. Bu şekilde. Levi's'tan şöyle bir... E, Levi's'tan iki şey aldım. Onları da göstereyim. Bu ikisini de indirimdeyken almıştım. Ne zaman aldım bunları? E, Ekim'in ortası gibi almıştım. Annemle birlikte almıştık. Şöyle bir sweatshirt aldım. Bence çok güzel.
Bunu zaten e, videolarımda görmüşsünüzdür. Ayvalık videosunda falan da görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Kolun, kolunda böyle bir dikiş izi, yani dik, dikiş detayı var. O da çok güzel duruyor. Omuzları böyle bir tık daha düşük gibi. İçi bayağı polar. Hani çok sıcak tutacak cinsten. Şu Levi's yazan yerlere böyle farklı bir dokusu var yani değişik. E, boyu da böyle hani e, bayağı salaş duruyor. Uzun yani. İşte altına tight'la e, yine böyle işte bol pantolonla veya mom jean'le falan çok tatlı duruyor bence. Bayağı mutluyum bundan da. Gayet sıcak tutuyor. Tam böyle e, kışlık bir ürün. Şöyle göstereyim tekrardan. Bunu da bayağı severek kullanıyorum. Levi's'ten bir de şöyle bir tişört aldım. Bu tişört bayağı uygun fiyata gelmişti bu ikisini birlikte aldığımda. Şöyle bir e, tişört. Altı bu şekilde e, yani sıkmalı. Çok güzel duruyor. E, bunun bir rengi daha vardı. Krem rengi vardı ama ben dediğim gibi yeşil rengini çok severim. E, çok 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 güzel duruyor. Şu kolları falan yani hani o kadar güzel ki böyle saten gibi bir kumaş var kolunda. E, bendeki small beden yani böyle sıkmalı olması özellikle benim çok hoşuma gitti. Bakabilirsiniz. Bunların linkini bulabilirsem aşağıya koyacağım tabii ki yine. Evet, gerçekten ışıkla ilgili sıkıntılarım var bugün. Üçüncü dönüşüm yani. Böyle daha iyi oldu sanırım. Bilmiyorum. Ee, dediğim batik renkli, e, batik desenli sivete geldim şimdi. Bunu Bershka'dan almıştım. Ee, Eylül ortası gibi falan aldım. Çok böyle e, güzel. Zaten bunu biliyorsunuzdur yani. Çok kısa ama. Yani beni rahatsız eden şey biraz o oldu. Gerçekten çok kısa. Şurada falan yani böyle hani biraz daha hani göbek deliği hizasında olsa daha böyle rahat olabilirdi bence. Ee, biraz fazla kısa ama içine böyle beyaz tişörtle falan güzel oluyor. Çünkü diğer türlü çok üşütür yani. Gerçekten üşütür. Mesela sonbaharda falan e, giyilebilir hani içine bir şey giymeden. Yani daha böyle hani göbeği açık olur. E, yüksek belde de böyle hafif bir göbek gözükür ama o rahatsız etmez ve üşütmez. Ama tabii kışın yani giymek çok zor oluyor. Çünkü içi polar falan değil yani böyle bayağı ince bir kumaşı var. Bunun bayağı pembesi vardı, beyazı falan da vardı. E, ben batik çok seviyorum. O yüzden batik almıştım böyle grili beyazlı. E, işte bunu haki renkli pantolonla kombinle, kombinlemiştim. Çok hoşuma gitmişti o kombinde. Son videolarımı zaten görmüşsünüzdür bunu da yani. Bayağı bir videomda var hatta bu. E, bunu da çok seviyorum çünkü bayağı giyiyorum. Çok rahat. Özellikle yaka kısmı benim çok hoşuma gidiyor. Ben böyle bisiklet yakayı çok seviyorum. Bu kolları da böyle bayağı uzun falan yani böyle çok değişik duruyor bence. Yani benim hoşuma gitti. Normalde böyle sivetim yoktu yani kolu çok uzun böyle gövdesi kısa falan böyle absürt ama absürt bir güzelliği var yani sivetin. Bilemedim. Beyazını da çok beğenmiştim bu arada. Beyazın, ilk beyazını görmüştüm. Ee, son zamanlarda üstünden hiç çıkarmadığım bir e, ürüne geliyoruz. Şöyle bir polar. Ee, zaten bunu son videomda gördünüz. Ee, bundan sonra gelecek videoda göreceksiniz. Yani çok seviyorum bu poları. Ee, bu Trendyol'un kendi markasıydı. Aşırı güzel bir polar. Yani hani ne kadar övebilirim bilmiyorum. Çok seviyorum bu poları. Tam tam benlik, tam seveceğim bir şey zaten. Yani ilk gördüğümde dedim hani bunu ben kesin severim.
Ee, şöyle bir, zaten ben böyle yarım e, fermuarlı e, sivetleri falan çok seviyorum gerçekten. E, böyle yarım fermuar, fermuar var. Şurasında bir tane daha fermuar detayı var. Bir de kolunda var ki bence hani çok tarz duruyor bence yani, bilmiyorum. Bunda böyle fotoğrafım falan da vardı Instagram'da. Oradan böyle sormuştunuz zaten. Siz de bayağı beğenmiştiniz. Ee, güzel detaylarından biri alt kısmı böyle sıkmalı. İstediğiniz kadar böyle sıkıp veya bol bırakabiliyorsunuz. Ki böyle sıkınca belinizden de soğuk girmiyor aynı zamanda. Yani gerçekten çok güzel bir ürün. Ee, yine bunu indirimdeyken almıştım. kırk sekiz liraya mı ne aldım? Bir polar için bence gayet uygun bir fiyattı. Ne şey almışım yani. Ama gerçekten Ağustos'tan beri falan aldıklarım yani bunlar, yalan yok. Ee, bazıları yeni aldıklarım işte. Bu da yeni aldıklarımdan biri. Bunu bir kere giydim daha. Çok yeni. Ee, bu bir body. Böyle beyaz bir body gördüğünüz gibi. Bendeki e, small beden. Bunu bir kere giydim ama bunda beni rahatsız eden bir şey oldu. Yani ne olduğunu anlamadım tam. Yani çok mu böyle dar kalıp anlamadım. Yani small aslında, yani X small falan değil. Bana olur yani bu. Yani üst bedenden bir sıkıntı yok da böyle şeyi ne denir ona? Beden kısmı galiba biraz fazla kısa ya da benim bedenim uzun yani, bilmiyorum ama hani çok fazla yukarı çekiyor bir anda. Anladınız mı dediğim? Hani body'lerde olan bir sıkıntı vardır. O sıkıntı var yani. Böyle bir anda bir, bir şey beni rahatsız etti bunda yani. Ama giyilmeyecek gibi mi? Yok yani, giyilir. Hani giydim zaten, bir daha da giyerim yani. Hani giyilecek gibi bir şey. Ee, yani bu neden bu direkt ihtiyaçtı benim için. Çünkü bir tane beyaz üstüm vardı böyle dar. Ee, üstüne bir şey dökülmüştü yani. Sonra çöp oldu falan. Bir body hani herkeste var zaten. Çok böyle bir e, numarası yok yani, beyaz body. Lazım yani çoğu şeyin içine falan çünkü giyiliyor yani beyaz body. Siyah, beyaz bunlar önemli. Ee, annem bana bu daha çok <laughs> Annem dün bana bir tane mont almış bir yerden bir yerde görüp. Markasını bilmiyorum ama annemden öğrenip yazarım. E, bu böyle kahverengi. Hani aşırı kalın bu arada. Yani bir mont. Ee, içinde böyle hani koyu kahve ve işte sütlü kahve, krem her renk var. Bendeki medium beden, small'u kalmamıştı. Ama iyi ki medium almışız. Çünkü bence çok güzel oldu medium olması. Böyle daha salaş oldu. Çok uzun bir mont değil böyle. Tam işte belinizin bittiği yerde bitiyor bu da yani. Kolları falan çok hani tarz bence. Kolları çok güzel. E, kumaşı da böyle bayağı yünlü ve kalın. Kar veya yağmur yağınca çok giyilecek bir e, mont değil. Onun dışında gayet güzel yani. Bunu giymek için çok heyecanlıyım. Çok beğendim. Ee, bir de kahverengi tonlarını da severim. O yüzden bence çok güzel bir kazak. Cepleri falan da yani bayağı güzel. Çok heyecanlıyım bunu giyeceğim için. Cebi bayağı büyükmüş bu arada. O yüzden bu şekilde bunu da annemden öğreneceğim nereden aldığını. Aşağı yazarım yine onu da. Ee, bir tane de böyle bir Pull and Bear'den aldığım bir Sweat vardı. Bunu da Eylül ortası gibi falan aldım. Rengi böyle hafif şeftali gibi, çok böyle spor. Birçok videomda yine vardı dediğim gibi. E, vlogumda falan da vardı. Orada da sormuştunuz. Pull and Bear'den almıştım. Bunun birkaç rengi daha vardı. Böyle limon sarısı gibi bir rengi daha vardı. O da çok güzel. Bendeki small beden. Bence bu medium da olabilirdi ama bu böyle tam oluyor yani bana. Eğer bir tık daha sloş olsun isterseniz bir beden büyük alabilirsiniz bence. Çok güzel. Rengi çok güzel bence. Ben bu rengi çok seviyorum. Böyle. Çok güzel yani. Gayet mutluyum bu aldıklarımdan. Ve evet, şu anda size Ağustos'tan beri aldığım her şeyi gösterdim. Umarım hoşunuza gitmiştir bu video. Şunları size eğer alışveriş yapmak istiyorsanız bir süre. E, çünkü çoğu hala alabileceğiniz ürünler. E, eğer benim tarzımı beğeniyorsanız da zaten bunların çoğunu beğenmişsinizdir. Çoğu kendi tarzıma yönelik. Ben genelde böyle giyiniyorum. Sade. İşte renkleri genelde bu renk <laughs> giyiniyorum yani. Beyaz olsun, işte gri, haki, toprak tonları, bu renkleri seviyorum. Sade şeyleri de seviyorum. Siz de bayağıdır benden bir alışveriş videosu istiyordunuz zaten. İşte bir link oluşturmamı da istiyordunuz. Ben dedim ki madem öyle aldıklarımı böyle bir link haline getireyim, bir koleksiyon yapayım. Size de aşağıya bırakayım. Oradan bakarsınız diye düşündüm. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Umarım çok uzun bir video olmamıştır. Çünkü bayağıdır konuşuyor gibi hissettim. Ee, sizi seviyorum. Ee, istek videonuz varsa da aşağıya yazabilirsiniz. Çekmek, çekmek isterim tabii ki. Ee, bir sonraki videom umarım ki vlog olacak. Bu şekilde. Sizi öptüm. Görüşürüz.